Merhabalar. Şimdi mekik yatağının e, temizliğini göstereceğim. Aynı zamanda da mekiği nasıl takarızı göstermeye çalışacağım size. Biraz yakınlaştırayım şöyle. Arkadaşlar <clears throat> mutlaka sık sık temizlik yapmanızda fayda var. E, ne kadar temiz olursa makineniz bu kadar, o kadar toz yatağından uzak olacağı için ses ya da gürültü yapmayacaktır. Rahat bir çalışma sağlarsınız. Öncelikle makinenizin üst kısmını temizledikten sonra yine şurada iğne bölümünü aşağıya indirin ve buranın tozunu mutlaka alın. Bunu fırçayla yapabiliriz. Kapak kapalıyken de yapabilirsiniz. Yani ilk temizlik alanınız burası olsun lütfen. Daha sonra kaldıralım şöyle. Çünkü oraya da çok toz biriktiğini biliyorsunuz. Buranın temizliğini bitirdikten sonra şöyle ayağa kaldıralım. Yine burada bu ayağa taktığımız alanı da temizleyin. Ve daha sonra makinenin kendi içinden çıkan küçük fırçalar var biliyorsunuz. O fırçalarınızla temizlik yaptıktan sonra mutlaka bir de böyle kıl dökmeyen büyük bir fırçayla genel bir temizlik yapın. Ama alın ve dışarıya bakın. Hep yukarıdan aşağıya hamlelerle temizlik yaparsanız daha iyi olur. İçeriye kaçırmamış oluruz. Sonra yine buraları da bakın böyle al çek yapıyoruz. Yani temizliğimizi içine doğru alıp kılın ucuna takılmasını sağlıyoruz. Çok kirli değildir. Hani ben yakında bir temizlik yapmıştım zaten. Şöyle yapalım. Hep böyle yukarıdan, pardon aşağıdan yukarıya doğru yapıyorum. Daha sonra bu temizliği yaptıktan sonra mutlaka bir bez parçasıyla da şuraların temizliğini yapın. Pırıl pırıl olsun. Ve yine şöyle uzun kırılmayacak herhangi bir iğne ucuyla da dişlilerinizin arasını temizleyin. Buraya da çok toz birikir. Bakın şuralarda o minik minik, şimdi hemen göstermek istiyorum oradan aldığımı. Gördünüz mü? Bakın dişliden. En çok bıraktığımız yerdir bunlar. Şöyle göstereyim. Toz gözüküyor mu? Evet. Nerede daha çok? Şurada daha çok gözüktü. Bunun temizliğini de mutlaka iğneniz kırılmayacağından emin olduğunuz bir iğneyle. Buradan da ciddi tozlar çıkacak arkadaşlar. Sonra burada temizledikten sonra bakın en ufak bir üfleme yapmıyorsunuz. Evet, alışkanlık itibariyle hemen üfleme refleksi oluşuyor, yani hepimizde hala oluşuyor ama yapmıyoruz. Daha sonra hemen makinenizin bu boş şuradaki, bakın şunun içinde keçeli bir alan var. O alana bir damla orijinal yağımdan Yağımızdan bir damla damlatıyorsunuz ve bir temiz kulak çubuğu ile o yağı buradaki emdikten sonra hemen şöyle gezdiriyorsunuz. Burada çok yağ bırakmayacaksınız. Bir damladan fazla damlatmayacaksınız. Daha sonra yine aynı kulak çubuğunun bu sefer temiz tarafını alıp bir kez daha dolandırdıktan sonra temiz ya makinamız iğnemizin bu sefer şu alanına, bakın iğnemizin bu alanına o kalan yağı, pamuktaki yağı da şöyle yediriyorsunuz. Sonra bu işlemler bittikten sonra hemen ne yapıyoruz? Makinamızın iğnesi havada kalsın ve bu mekiği nasıl takacağız? Onun için tabi bunu da temizleyelim bu arada. Oldu mu? Bunların da bakın bunda, bunda bir kir var. Bunun temizliğini de yapalım. Hemen ek videoyla bunu gösteriyorum.